İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran ve beraberindeki heyet, Ege bölgesinde üye ziyaretlerine otuz Eylül iki bin yirmi iki Cuma günü de devam etti. Başkan Kıran, Yönetim Kurulu üyeleri ve Meclis Başkanlık Divanı üyeleri Bodrum Şubesi'ni ziyaret etti.
Gerçekten çok çalıştık. Başkanımızdan almış olduğumuz enerjiyle de burada Milas ve Bodrum bölgesinde üyelerimize e, tam anlamında e, yüksek derecede söyleyebilirim bunu, gururla söyleyebilirim. Her üyemize dokunarak bütün e, sorunlarını e, birebir ilgilenerek her sektöre birebir dokunduk. Deniz Ticaret Odamız artık Milas, Muğla'da, e, Bodrum'da e, çok güçlü bir e, aile olduk. E, bunu da başkanımızla birlikte önümüzdeki dönemde de daha da üzerine koyarak, aileyi genişleterek, sorunları minimuma indirerek çalışmak istiyoruz.
Üyelerle toplantı yapan İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetimi, bölgedeki sorunların çözümlerine değindi ve yönetim olarak çalışmalarından bahsetti.
Deniz Ticaret Odası e, merkez tamam ama e, tabii ki şubeleriyle bir bütün, şubeleri ve temsilcilikleriyle bununla zaten her gittiğimiz ortamda övünüyoruz, her gittiğimiz ortamda anlatıyoruz. Türkiye'yi Hopa'dan İskenderun'a kadar Mersin ili hariç biliyorsunuz ikinci bir deniz ticaret odamız var, odası var. E, hariç kapsıyoruz diyoruz, iç sular dahil. Dolayısıyla da bir bütün olarak bu faaliyetlerimizi sizlerle beraber e, sürdürmeye gayret ediyoruz.
Başkan Tamer Kıran, konuşmasında şube başkanlarına da değindi. Bu süreçte dokuz şube başkanıyla da son derece uyumlu ve başarılı bir çalışma gerçekleştirdiklerini vurgulayarak kendilerine teşekkür etti. Tamer Kıran toplantının sonunda da üyelerin sorunlarını dinledi. Bodrum Şubesi üyeleri de D T O Plus mikrofonlarımıza şu değerlendirmelerde bulundu.
Başarılı e, aradığımız zaman veya ki herhangi bir sıkıntı olduğumuz zaman e, gece gündüz demeden ulaştığımız veya ki bilgiyi üyelerine aksettiren bir yönetim vardı. Teşekkür ederiz.
Yani bu kadar performans açtıkça beklemiyordum ben. İyi performans çıkardılar. Biz zaten koordineli çalışıyoruz. Biz e, Bodrum e, Deniz Taşıyıcılar Kooperatifi'ndeniz aynı zamanda. Beraber koordineli olarak sorunlarımızı onlara anlatıyoruz. Onlar gerekli çözümleri yapıyorlar.
dört sene boyunca e, Denizci'nin iki büyük kurumu Deniz Ticaret Odası ve Bodrum Denizci Derneği ikimiz e, ve ortak çok projeler ürettik. Beraber çok çalıştık. Yani Orhan Başkanımız sağ olsun iyi çalıştı. Her zaman bizim görüşlerimize değer verdi. Bizim sesimiz oldu. Ben buradan kendisine teşekkür ederim.